Arkadaşlar aracımız Peugeot üç yüz bir bir iki benzinli yağlı kayış dediğimiz modelden bir iki V V T I, V T I diye geçiyor. E, veyahut da PureTech'ler de aynı. Şöyle kayışın durumunu görürsünüz. Çatlaklar var. Görüntüde de net görünüyor. Araç doksan iki binde, daha önce hiç değişmemiş. Ee, böyle bir aracınız varsa eğer tavsiyem, e, kesinlikle altmış bin, yetmiş bin kilometreleri geçirmeyin. Çünkü bu triger koparsa yani büyük bir masraf açar size. O sebeple ha, gösterdim.
Çatlak zaten abi bak. Bak.
Işıkla daha güzel görünüyor.
Ya tam zaman gelmiş yani.
Evet. O yüzden bunu altmış bin, yetmiş bin kilometrelerde değişmenizi tavsiye ederim. Ee, bu fabrikasyon ürünü olduğu için yüz bin kilometreye yakın gitmiş. Ama siz o kadar şanslı ol-, olamayabilirsiniz. Şimdi aracımızı trigerini yine orijinal olan şu ürünle değiştiriyoruz. Kendi orijinal servis üründür. P S A'nın ürünüdür. Peugeot'un. Ee, şimdi aşağıda da size filtrenin durumunu göstermiştik. Aynı zamanda devir daim de değişiyor. Devir daimde yine burada Pierburg kullanıyoruz. Pierburg gayet sevdiğimiz güzel bir markalardandır. Kaliteli markadır. Ee, bu şekilde değişimini yapıyoruz şimdi. Durumun önemini şöyle gösterelim. Görüyorsunuz neredeyse kokmak üzere. Evet, karterimizi çıkarıyoruz. Hop Ömer.
Yapma yapma ya.
Oh, sıkıntı yok. Şöyle direkt taze taze gösterelim. Çok fazla ortada toplanmamış ama şu kenardakilerin temizlenmesi önemli. Yoksa araba sağlıklı bir şekilde yağlama yapamıyor. Şöyle gösterelim. Evet. Karterin içi de var. İçinde de var şeyler. Kayış şeyleri. Şimdi temizleyeceğiz orayı. Tertemiz bir şekilde tekrardan toplayacağız. Şimdi çırağımız yanlışlıkla düşürdü karterin içindeki yağı. Karterde çıkan kayış parçaları. Şimdi bunlar süzgeçte olabiliyor yağlama sırasında. Süzgeci tıkayabiliyor bunlar. Ve yani bu motorlar için çok çok önemli bunun temizliği. Eğer bir iki yağlı kayış arabanız varsa ustanızdan kesinlikle şu yağ pompa süzgecinin temizlemesini isteyin kesinlikle triger değiştirirken. Trigeri değiştirirken bunu temizlemeden takarsanız tekrar aynı sıkıntılar yaşanabilir. Yani büyük sıkıntılar çıkabilir.